Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Gaziantep'in meşhur yuvalamasından yapacağız. Çok güzel bir lezzet, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yuvalamamızın yapımına ilk olarak bir su bardağı pirincimizi bir litre suyun içerisine ıslıyoruz. Islanan pirincimizi daha sonra yıkadıktan sonra bir sofra bezi üzerine sererek iki saat kurumasını bekliyoruz. Kuruyan pirinçlerimizi daha sonra rondonun içerisinden geçirerek pirinç unu haline getiriyoruz. Hazır pirinç unu da kullanabilirsiniz ama tam orijinal bir tarif olsun istiyorsanız pirinç ununuzu bu şekilde kendiniz yaparsanız çok güzel bir lezzet tutturacaksınızdır. Ayrı bir kasenin içerisine iki yemek kaşığı irmiğin üzerine iki yemek kaşığı su ilave ederek irmiğimizi ıslatıyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine yüz gram kıyma, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ve irmiğimizi de ilave ederek güzelce yoğuruyoruz. Yoğururken azar azar pirinç unumuzu ilave ederek bütün pirinç ununu kıymamızla güzelce yoğurup yuvalamamızı hazırlıyoruz. Hazırlanan yuvalamalarımızı uzun uzun şeritler haline getirerek minik minik parçalar alıyoruz. Ve daha sonra avucumuzun içerisini ıslayarak yuvalamalarımıza şekil vermeye başlıyoruz. Avucunuzun içini ıslarsanız yuvalamalarınızı kolayca şekil verebilirsiniz. Nohuttan daha ufak boyutlarda olacak. Çok büyük olmaması gerekiyor. Orijinal tarifi bu şekildedir. Avucunuzun içerisinde üçerli dörderli de yuvarlarsanız yuvamalı, yuvalamalarınız çabucak bitecektir. Şimdi yuvalamalarımız hazır. Ben bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabı poşetlerine derin dondurucuya kaldırıyorum ve hemen hazırda bir misafir geleceği zaman hazırda bulunduruyorum. Şimdi yuvalamalarımızı nasıl pişirip servis edeceğiz ona başlayalım. Şimdi yarım kilo süzme yoğurdumuzun içerisine bir adet yumurta ve bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ilave ederek güzelce pürüzsüz olana kadar dilerseniz blenderdan geçirerek pürüzsüz bir yoğurt haline getiriyoruz. Ayrı bir tarafta daha önceden bir gece önceden ıslattığım bir su bardağı nohutumun yaklaşık yüz yüz elli gram kuşbaşı dana etiyle güzelce nohutumu pişirdim. Pişirdiğim nohutumu daha sonra süzdükten sonra o pişirdiğimiz nohutlu etli suyumuzun içerisinde yuvalamalarımızı da pişireceğiz. O nohutumuzu pişirdiğimiz suyu kesinlikle atmıyoruz. O ayrı bir ona lezzet verecektir. Nohutlarımızı o düdüklü tenceremizde pişirip ayrı bir tarafta süzdüğümüz suyumuzun içerisine atarak on beş dakika yuvalamalarımızı pişiriyoruz.
Yuvalamalarınızı buzluktan çıkarttığınız zaman direkt suyunuzun içerisine atabilirsiniz. Buzunun çözülmesini beklemenize kesinlikle gerek yok. Şimdi nohutlu, daha önceden hazırlayıp pişirdiğim nohutlu etli olan karışımımı da ilave ediyorum. Dilerseniz tavuk etiyle de yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Bir beş dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra yoğurtlu terbiyesiyle buluşturacağız. Şimdi yoğurtlu terbiyesinin yoğurdumuzun çorbamızın içerisine koyduğumuz zaman kesilmemesi için azar azar suyundan ilave ederek yoğurdumuzun içerisine karıştırıp güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman kesinlikle çorbanız kesilmeyecektir. Şimdi yavaş yavaş yoğurtlu terbiyemi yuvalamalarımın içerisine döküyorum. Ve bu şekilde kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bu aşamaya kadar tuz koymamanızı öneririm. Tuz çorbanızın kesilmesine neden olabilir. Çorbanız bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra tuz ilavesini yapabilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi damak zevkinize göre azar azar tuz ilavesini yapabilirsiniz. Ayrı bir tarafta ise yaklaşık beş altı yemek kaşığı yağımızın üzerine güzelce yağımız ısındıktan sonra üç dört tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Nanesi ne kadar çok olursa çorba o kadar lezzetli olacaktır. Güzelce ısıttığımız nanelerimizi çorbamızla buluşturuyoruz. Ve çorbamız hazır. Çok güzel bir lezzet. Herkesin denemesini kesinlikle tavsiye ederim. Bu şekilde beş dakika dinlendiriyorum ve daha sonra servis yapabilirsiniz. Ve Gaziantep'in meşhur yuvalaması hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarıma mutlaka beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.